Onurlanıyorum, gururlanıyorum. Aynı zamanda da tüylerim diken diken oluyor.
O günleri benim annem anlatırdı. Hep üzülürdük. Geldim, üzüldüm yine.
Tarihin akışını değiştiren büyük destan Çanakkale Savaşı ile ilgili Türk Kızılay'ın geniş bir arşivi var. Zafer'in 106. yıl dönümünde Kızılay bu belgeleri İstanbul'daki Çanakkale sergileriyle gün yüzüne çıkardı.
Mehmetçik cephede düşmana karşı mücadele verirken cephe arkasında ise Hilal-i Ahmer Cemiyeti, yani bugünkü adıyla Kızılay, yaralı askerleri iyileştirmek için yoğun bir çaba sarf ediyordu. İşte o dönemde yaşananlar Kızılay'ın arşivinden çıkan fotoğraflarla Edirnekapı Şehitliği'nde sergileniyor.
O günlere tekrar dönmüş olduk yani bugün burada bu sergi sayesinde. Tekrar bunları hatırlamış olduk.
Burada yatan şehitlerimiz buraya nasıl geldi? Onun hikayesini gemilerle o yolda geçirdikleri sıkıntılar neydi? Nerelerde tedavi oldular? Kızılaycılar hangi hizmetleri verdiler? Bunu anlatan bir sergi açtık.
Aynı bizim gibi gençler Kızılay'da yardımcı olmuşlar, aynı zamanda şehit olmuşlar.
Yaralı askerlerin sayısı arttıkça cephe hattına kurulan hastaneler yetersiz kalmaya başladı ve askerler hastaneye çevrilen vapurlarla daha güvenli bölgelere sevk edilmeye başlandı. İşte sergide Çanakkale'den İstanbul'a yaralı nakli yapan Sütlüce vapurunun içerisinde yaralılara müdahale edilirken çekilmiş bir fotoğraf.
Sergi açılışında şehitler için dualar da edildi. Edirnekapı Şehitliği'nde bulunan sergi 2 Nisan tarihine kadar ziyaret edilebilecek. Eyüp Sultan Belediyesi de bir kahramanlık öyküsü Çanakkale adlı sergi düzenledi. İstiklalden İstikbale Çanakkale sloganı ile yola çıkıldı.
Sergilerde biraz önce duydunuz, hikayeleri anlatalım. Ne yapılmıştır, ne olmuştur? Şu kadar kişi ölmüştür, şu kadar şey harcanmıştır olarak değil de Çanakkale'nin gerçek ruhunu doğru anlatmamız lazım.
Sergide Çanakkale Savaşı sırasında kullanılan silahlar, çeşitli malzemeler, o döneme ait fotoğraflar yer aldı.
Sergide cephede savaşan Mehmetçiğin ailesine yolladığı mektuplarda yer alıyor. Örneğin Üsteğmen Zahid'in karısına yazdığı bir mektup. Bugünlerde her zamankinden daha önemli muharebelere gireceğiz. Bilirsin, her muharebeye giren ölmez. Fakat eğer ben ölürsem sakın gam yeme yazıyor.
Tarih şahittir ki Osmanlı askerinden fedakar hiçbir asker yoktur.
Sancaktepe'de bir okula ise Çanakkale şehidi Yüzbaşı Yusuf Kenan'ın ismi verildi. Okulun açılışını İstanbul Valisi Ali Yerlikaya gerçekleştirdi.
Aldığı inisiyatifle savaşın gidişatını değiştirdi ve bir kahraman oldu.
15 Temmuz Gazileri platformu da kahramanlarımızı unutmadı. Çanakkale Zaferi'nin 106. yılında şehitlerimiz anıldı.
Çanakkale Zaferi ümmetin umudu olan Necip milletimizin yeniden küllerinden olma ve ayağa kalkma mücadelesidir.